Bakın arkadaşlar, sopayı kafamda kırdılar. Meşeyi bacağımda kırdılar. Elimi kaldırdıysam namerdim. Ezan okunuyor. Bakın mübarek ezan okunuyor. Elimi kaldırmadım. Niye? Siyasetçiyim.
Cumhuriyet Halk Partisi Çerkezköy Belediye Başkan Aday Adayı Metin Dönmez, düzenlediği basın toplantısıyla Yemek Dünyası Restorantı sahibi Metin Diyadin Dağ'la aralarında yaşanan kavga hakkında açıklamalarda bulundu.
Bu restoran binanın bodrumunu komple işgal etmiştir. Sığınağını işgal etmiştir. Sığınağını kendi mutfağı olarak kullanmaktadır. Biz bina sakinleri kesinlikle ve kesinlikle bodrumda hiçbir şekilde giremiyoruz. Buna rağmen ben bu arkadaşlar esnaftır. Bizim arkadaşımızdır. Biz de siyasiyiz. Toplumda insanlara yardımcı olmak durumundayız. Zaten amacımız siyaset yaparak Çerkezköy'deki insanlara en iyi vermek, insanlara en iyi şekilde hizmet etmektir. Bu bağlamda düşünerek ben de o sığınağı kullanmalarına apartman sakini olarak resmen imza vermiş, bütün sığınağı yemek dünyası kullanılsın, biz orada bir hak istemiyoruz demiş bir insanım. Belediye buraya gelip inceleme yaptığında biz sığınağımızı kullanıyorlar diye şikayet etmek yerine belediye yetkililerine ben imza vermiş bir insanım. Niye? Esnaftır, ekmek yiyordur. Kendi dükkanının bodrumu 25 metrekaredir. İki dükkanınki 50 metrekaredir ama bodrumun tamamı 250 metrekaredir. 50 metrekarede hiçbir şey yapamaz diye 200 metrekarede bina sakini olarak kullanımına izin verdik. Ki izin vermesek de kullanıyorlardı. Zaten orada nasıl diyeyim size, orayı bir işgal altına almışlardı. Bu önemli değil. Biz de insanız. Bizim de böyle bir iş yerimiz olabilir. Biz de isteriz ki eşimiz dostumuz izin versin. Bu bizi gönlümüzle verdiğimiz bir şeydir. Ancak bunun dışında binada iki tane bacaları var. Yandan çıkıyor. Siz de fotoğrafını çekeceksiniz. O bacalardan daha önce iki kere çatımız tutuştu. İki defa çatımız tutuştuğu halde ben kendilerini gayet insancıl olarak arkadaşlık çerçevesinde uyarmışımdır. Arkadaşlar bakın Metin Bey, Hayrettin Bey, tamam siz esnafsınız, ekmek yiyorsunuz ama ben de burada mağdur oluyorum. Her iki yangında da benim üst kat dubleks evimi iki kere boyattım. Büromu da boyattım. Çünkü evimi her tarafını dumanlar sardı. Kendilerinden bir şey talep etmedim. Daha geçtiğimiz 15 gün önce bacalarla ilgili bir şeyler yaptılar. Bütün binayı kurum bastı. O gün biraz tartıştık. Dedim ki Metin kardeşim, Hayrettin kardeşim, yani bu bacalara bir çözüm bulun.
Yemek kokusundan evimizde yemek yiyemiyoruz. İşte eşim anlatacaktır. Evimizin içi her gün yemek kokusu, büromuzun içi yemek kokusu. Yine de bugüne kadar hiçbir resmi kuruma bir şikayette bulunmadım. Şikayetçi olan insan olmak istemedim. Bir tartıştık kendilerine. Dediler ki Metin Bey 35 bin lira tuttu. Biz parayı veremeyiz kardeşim dediler. Varsa sen ver, sen yaptır. Ben dedim ki ya kardeşim yeter ama yani tamam hepimiz insanız da ben burada malım var, mülküm var, kiracım var. Ben oturuyorum, çocuklarım oturuyor. Yani biz hep mağdur olmak zorunda mıyız? Kokunuzu çekiyoruz, kurumunuzu yiyoruz. İki defa oldu çatımız tutuşuyor, yangın tehlikemiz var. Ki benim ailem iki defa da Kiler Market'in üzerinde biz yangın yaşadık. 10 sene önce Kiler Market yandığında ben orada yaşıyordum. En son evden biz çıktık. Küçük oğlum 2 yaşındaydı. Kucağıma aldım. Büyük oğlum 7 yaşındaydı, yanıma aldım. Ve biz oradan ölmeden çıktık. Şimdi böyle bir yaşam, iki defa yanmış daha önce bir binada yanan bir aile. Burada da iki defa yangın tehlikesi geçirince haliyle ne oluyor? Korkuyorsunuz değil mi? Ve insanları uyardım ben onları. Yaptırın kardeşim dedim bacanızı ya. Yoksa dedim şikayetçi olacağım ben sizden artık. Kendileri o gün bana ileri geri konuştular.
Metin Diyadin Dağ'ın bir yerel gazeteye yalan beyanlarda bulunduğunu öne süren Metin Dönmez, olayda asıl mağdurun kendisi olduğunu söyledi.
Böyle bir olay mağduru olmaktan dolayı çok üzgünüm. Öncelikle benden çok ailem mağdurdur. Fakat ben mağdur olduğum halde bu olayın olduğu gece özellikle kamuoyuna mal olmuş bir insan olarak kamuoyunun yanlış bilgilendirmesinin önüne geçmek amacıyla olay yerinden arkadaşlarım tarafından götürüldüm. Olay fazla büyümesin diye üzerini kapatmak istedim. Karakola da haklı olduğum halde şikayetçi de olmadım.
İki kez yangın tehlikesi atlattıklarını belirten Metin Dönmez, AK Parti karşısında Çerkezköy'de seçimi kazanabilecek tek ismin kendisi olduğunu da iddia etti, üzerine siyasi oyunların oynandığını öne sürdü.
Cevap veremiyoruz. Niye? Siyasi adam cevap verirse, sert konuşursa işte Metin Dönmez. Zaten bir algı oluşturmuşlar. Birkaç tane Çerkezköy'de benim üzerime oyun oynayan, AK Parti'nin karşısında seçim alacak olan tek kişi gözüken Metin Dönmez'i aday olmasın diye oyunlar oynayan insanlar, belli gruplar zaten üzerime bir şey yapıştırdılar. İçki içiyor, kafayı çekiyor, adam dövüyor diye. Allah aşkına kim görmüş? Çıksın bunlar. O yorum yapanlar internette de gizli isimlerle yorum yapan, seviyesizce yorum yapan insanlar çıksınlar. Açık açık sizlere gel desinler ki ben gördüm. Buyurun hodri meydan. Ben gördüm Metin Dönmez böyle yaptı diye ben gördüm, çıksınlar. Üzerime bir siyasi oyunlar var. Bu arkadaşlar da kendileri bir siyasi partinin üyesiler. Bunu Çerkezköy tamamen biliyor. Belediye Başkanı Ertem makamında Ali Bozdağ'ın oğlunu dövdü. Esnaf Odası Başkanı'nın oğlunu dövdü makamında. Basında yer aldı mı arkadaşlar? Almadı. Belediye Başkanı Ertem, Erzurum Dernek Başkanı Edip Nurettin Akın'ı makamında dövmekten beter etti arkadaşlar. Basında yer aldı mı?
Glory Kafe'de polislerle Ali Başkan birbirine girdiler. Sigara denetim yapıyor diyor polisler. Ali Bey siz kimsiniz? Buraya giremezsiniz diye kovaladı. Savcılık oldu olay. Sonra kapattılar. Nerede yer aldı arkadaşlar? Hiçbir yerde yer almadı. Ama benim başıma bu olayı getirdiler. Ve geldiler bu olayda nemalandılar. Bugün AKP bu olayda nemalanıyor.
Ailesini korumaya çalıştığını söyleyen Metin Dönmez, Dağ'ın bacağında meşe odunu kırdığını da ifade etti.
Eşim arayınca yanıyoruz neredesin sen dedim, ne yangını? Yine bina yanıyor. Bunlar yine bacayı yakmışlar. Artık bacayı ne yaktıklarını bilmiyorum. Yani bacanın içerisine yanıcı madde koyuyorlar. Tutuşturuyorlar bacayı ki kurumlar yansın, baca temizlensin diye. Bize düşünen yok. Bina yanmışmış, çatı yanmışmış. Zaten Metin Dönmez sesini çıkaramaz. Nasıl çıkarsın ki Metin Dönmez ya? Metin Dönmez birine sesi açık yükselse dövdü diyorlar. Şimdi ya karga bile yavrusunu düşürsün karga. Yavrusunu düşürsün, yavrusunu vermez. Verir mi arkadaşlar? Bir kuş yavrusunu vermez. Benim oğlum ağlıyor telefonda, eşim ağlıyor telefonda. Yanıyoruz diyor. Eşim aşağı iniyor. Sevgili arkadaşlarım ben geldim, eşime hakaret ediyorlardı burada. Ben de ilgili Metin'i çağırdım. Dedim Metin yeter artık. Yeter kardeşim dedim ya. Yeter yani. Yeter dedim ya. Tamam senin iş yerinse bizim de malımız ya. Yanıyoruz dedim.
Malı bırak canımız sonuçta biz oradayız yani.
Yanıyoruz dedim. Tamam yeter dedim ben buna tabii bağırdım haliyle yani insanız. Siz olsanız bağırmaz mısınız arkadaşlar ya? Kuş bile yavrusuna kaptırmaz. Yani sonunda benim oğlum yanıyor ya. Doğru mu yavrum?
Doğru.
Çocuğum korkarak aşağı iniyor.
Burada
Korktum korkmadım yavrum sen?
Korktum tabii ki yani gerçekten kötüydü. Daha önce de yaşadığımız için yani panik yapıyoruz.
Yani
Yani.
benim ailem mahvolmuş. Ben siyasiyim diye sesimi çıkaramayacağım. Böyle bir şey var mı ya? Dünyanın neresinde var bu siyaset yapan bir insan ailesini korumayacak? Ben ailemi koruyamayacak mıyım yani? Tabii onlar da biliyorlar siyasi olduğumu, bir şey söyleyemeyeceğimi. Dalga geçiyorlar eşimle. Bana da hakaret ettiler. Ya hadi dediler baş var ya başına git. Hiçbir şey olmaz. Ne yangını, iki tane kıvılcım çıktı. Bunu mu büyütüyorsun deyince ben de yani bağırdım çağırdım. Bunun üzerine Metin olan bir meşe sopası kaptı bahçeden. Ben dükkanın önüne geldim. O meşe sopasında benim bacağımda kırıldı.
Doktor raporu aldınız mı başkanım bununla ilgili?
Almadım.
Yaşananları AK Partili rakiplerinin kendisini bitirme politikası olarak nitelendiren Metin Dönmez, olayı güvenlik kameralarının açığa kavuşturacağını dile getirdi.
Kardeşim niye bunu yapıyorsunuz? Yeterin artık bak 3 oldu bina yanıyor. Yani ben sizden ne yapacağım deyip de sesimi yükselttim diye beni bütün aile sopalara dövüyorlar. Bıçak çekiyorlar. Buna rağmen ben ağzımı açmıyorum. Elimi kaldırmıyorum. Bir iş adamı arkadaşım arabasında biniyorum. Gidiyorum buradan. Ne yapıyor arkadaş? Face'te yayınlıyor bunu. Bu arkadaşı bunu kim yayınlattı? Bu arkadaş bunu kendisi yapmaz. Bu arkadaşa Face'te bu arabaları kim yayınlattı? Ben soruyorum. Metin denen arkadaşı kafası çalışmaz. Kafası çalışsa bir siyasi partinin liderine sopayla saldırmaz. Bakın.
O arkadaşın kafası çalışmaz. Kafası çalışan bir esnaf hem binayı yaktığı halde, ailesini mağdur ettiği halde hem de bir siyasi partinin liderine, olası bir belediye başkanına sopayla saldırmaz. Bana sopayla, bıçakla dönem salacak kadar bunlar eğer gözleri bulanmışsa, kafayı sıyırmışlarsa bunların arkalarında birileri var arkadaşlar. Bunları birileri doldurdu. Yaz dediler Face'e. Yaz. Metin Dönmez'i bitiriyoruz. Metin Dönmez'i bitirebilirsiniz. Metin Dönmez annesinden belediye başkanı adayı olacak doğmadı. Metin Dönmez'in ekmeğini siyaset vermiyor. Benim çocuklarıma siyaset bakmıyor. Ben siyaseti Çerkezköy halkına hizmet etmek için yapmaya çalışıyorum. Ama benim partimi kimse yıpratamaz. Beni yıpratabilirsiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratamazsınız. Metin Dönmez'in başkan adaylığı gelmeyebilir. Sırf bu olay yüzünden Metin Dönmez'in başkan adaylığı gelmeyebilir. Gelmesin. Hiç önemli değil. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin 7 tane aday adayı var arkadaşlar. Bir tanesi adaylığı gelecektir.